Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi destemle maçları atacağım. Başlayalım. Tamam arkadaşlar, Çin Kulis diye biri geldi. Ko Ko işte. Hmm. Tamam, Tomruğu atalım. Ölmedi mi? Prenses Tomruğa ölmedi. O bir adam nasıl bu kadar para yatırdı? Çüş. Ben artık şoka girdim. O nasıl tuttu? Tamam arkadaşlar, adam Barzo yüz bir. Tamamdır arkadaşlar. Deliler gibi iksir kazanıyoruz şu an. Umurumda değil. X yerine attım artık. Tamamdır. Şimdi bunu savunmak da geldi. O prenses al lütfen. O prenses. Benim için en büyük sıkıntı şu an o prenses. Şu prensesi alalım da. Tamam. Şöyle bir tomruk. Abi adamlar nasıl on dört seviye yapıyor? Tamam. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir goblin fıçısı atalım. Tamam. Şu an kazanır durumda değiliz ama olsun. İyi. Ne? Barbarlar mı? Şu an öyle iyi bir iksir kazanıyoruz ki arkadaşlar. Ya cellat gitme. Adam çok iksir harcamıştı hemen. Abi böyle bir para yatırımı olamaz. Çüş ya. Al. Ya abi yeter ya. Yeter yeter artık.
Tamam. Arkadaşlar şu an yeniyoruz adamı. Çok iyi bir durumdayız. O tomruğu atayım. Ve arkadaşlar bu ne? Ama ne arıyor ki? Evet arkadaşlar, ayva yedik. Adam iki yerden geliyor artık. Öyle bir şey bu adam. Şimdi şu an tek önemli olan ana kule hasarları. Tamam. Heh. Şimdi hiçbir yolu yok savunmamın. Hop. E abi yuh ya. Hani <laughs> yeter. Ulan. Yeter yok, yeter yeter. Arkadaşlar bir sonraki maça geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Kek diye biri geldi bakalım. Bu adam Türk mü acaba? Hmm. Tamam, buraya bir cellat atalım. Hop tamam. İyi savundu cellat. Tamam. Goblin fıçısı atalım şuna şöyle. Yanlış attım ama olsun. Mega şövalye mi ya? Yeter abi ya. Yeter yeter artık. Bir de öfkeyle kullanıyor adam. Öyle bir. Ya abi ben bunu nasıl savunayım yani? Yuh. Yeter yeter artık yeter. Böyle barzoluk mu olur amına? Yeter be. Yeter. Arkadaşlar ben böyle maç atanı da böyle destek yapanın da ta ben. Tamamdır arkadaşlar, bu videodan bu kadar. İki saat şimdi ben bu adamı söyleyeceğim.